Sevgili arkadaşlar selamlar, ben Freebro ve Sekiro'nun yepyeni bölümüne hoş geldiniz. Kanala ilk defa gelenler varsa lütfen kanala üye olmayı unutmayın. Bir like atın ve yorumlara da güzel şeyler yazarsanız ne kadar harika olur. Geçen bölüm ilk ana patronu öldürdük ve bu bölüm işimize devam ediyoruz. Epey heyecanlı bölüm bizi bekliyor ve yapılacak inanılmaz çok şey var. Şimdi buradan aynen yukarıya gidiyoruz geçen sefer. Buraları bir toparlamıştık biliyorsunuz. Tekrardan böyle bir hızlıca geçeceğim. Yolumuzu buradan bulmamız gerekiyor çünkü. Buradan yukarıya çıkacağız. Şu karşıda bir arkadaşlar vardı. Ona gitmiyoruz şu anda. Yapmak istediğim şu. Biliyorsunuz bunlarla başımız geçen sefer belaya girmişti. Bunlar acayip kuvvetli olabiliyorlar. Bunu öldürdük. Buna hızlıca gidip bunu hallediyoruz. Bir tane geri kalıyor. Ona da şunu yaptık mı? Bunlar inanılmaz puan veriyor. 90 puan veriyor ve bir anda gördüğünüz gibi yetenek puanımızı neredeyse 2'ye çıkarmak üzereyiz. Bunlarla işimiz bittiğine göre şuraya gelebiliriz. Buradaki arkadaşa bir kitle, köpekler öncelikle. Şey zaten şaşıracak ne oluyor diye. Bunu da hallediyoruz. Sonra bunu atlayıp bunu bitiriyoruz. Hiç fena değil. Sonracığıma bunlara bir girişelim. Bu da bitti. Birisi bizi gördü. Ona şöyle yapacağız. Bir dakika. Oha, çok kötü vurdu bana. Öp, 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 öp. Nerede bu? Bir dakika, çekil bakayım şuradan. Hı, geliyor şimdi. Paracıkları toplayalım. Bir adam daha var burada.
O da böyle aşağı inmiş. Onu da aldık. Gördüğünüz gibi canımız da ufak ufak doluyor bir yandan. Şimdi burada bu devi uyandırdığım zaman böyle bir şey deneyeceğim. Onu buraya çekeceğim. İkinci bir dev daha var. O yüzden bunu buraya çağırmaya çalışacağım. Bu bir gelsin buraya. Gel canım, gel gel gel. Geri dön bakayım. Hop, bunu da buradan bitirdik. Buradaki her şeyi almıştık geçen bölüm. Evet. Şimdi böyle bir yarım patrona geleceğiz. Mini patronlardan bir tanesine. O da şu kapının arkasında. O yüzden öncelikle kuvvetli olan hangisi? Dinleyelim.
本当にあれを。
Gerçekten bu içerideki hayvanı kullanmayı düşünüyorlar mı savaşta? Savaşta onu kullanacaklar mı?
仕 方なかろうと。
Vallahi bilmiyorum.
アシナは 今や暴
Fakat ne çaremiz var ki başka? Zor zamanlarda zor işler yapmak lazım.
頑張ってじゃが。
Biz bunları düşünmeyelim. Ne dersin?
ちゃんとせえ、ちゃんと。そんな風では巻き込まれちまうぞ。一度これ、みんながだろうでな。
Sakın böyle konuşma, yoksa seni bu hayvanın önüne atarlar. Evet, şimdi önemli bir noktaya geldik. İçeride şimdi mini bir patronumuz var. Bu patrona dövüşürken yapabileceğiniz şey arkasında kalıp böyle poposuna poposuna vurmak, bir tanesi bu. Bir tanesi tam karşısından gelirken bloklayıp sonra sersemlediğinde bir iki kere vurup kaçmak ve tekrarlamak bunu. Biz duruma göre bakacağız. Fakat içeriye girdikten sonra hemen böyle kapının bu taraflara gelip etraftaki eşyaları bir yıkmasına müsaade edeceğiz. Sonra bizi kovalayarak etrafı böyle bir temizleyeceğiz. Arka köşeye gidip orada dövüşebiliriz ilk etapta. Sonra karşımıza alıp öldürmeye çalışacağız. Yani ana planımız, ana programımız bu şekilde olacak. Buraya girer girmez şey başlayacak, dövüş başlayacak.
Hatta şöyle yapabiliriz. Tam sarayın içine doğru giriyoruz zaten. Bir dakika, her şeyimiz tamam mı? Çok kısa bir bakalım. Bu duruyor. Onlar tamam. Yapabileceğimiz şuraya bir tane bundan atayalım. Ne olur ne olmaz. Kullanırız. Ondan sonra da gireriz zaten. Haydi bakalım. Öncelikle şu adamı bir halledelim. Şimdi o ikisi konuşuyor ve işte geldi. Buradan uzaklaşalım. O adamları bir yok etsin. Şu arkaya gidelim. Böyle. Oha, çok kötü yakalandık. Şöyle bir şey de yapabiliriz. Kaç. Ve işini bitirdik. Aman Allah'ım. Yani o bloklama çok işe yarıyor. Yani böyle bir matador gibi karşısına alıp onunla uğraşabiliyoruz. Bir prayer bread aldık. Bu çok güzel oldu. Şimdi iki arkadaş daha gelecek. Düşman hala ayakta. Mikiri counter her zaman işe yarıyor. Ve böylelikle Ashina Şatosu'na hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi burada yapılacak tonla iş var, tonla iş var. Hepsini ufak ufak ele alacağız. Şurada bir kadın var. Bununla önce bir dakika, önce şöyle yapalım. Önce bir kaydedelim. Şurada bir dinlenelim.
Sonracığıma bakıyorum. Prey Bread 2 tane. Hemen çok kısa bir sürede bunu bir kademe daha yükselteceğiz. Önce şu kadınla bakın. Bir yan görev var bu kadında. Buna yapabileceğiniz şöyle bir şey. Burası hakkında biraz bilgi veriyor. Eşyalarınız arasından şöyle mesela çok fazla yok elimde ama gene bir tane kullanalım. Şu mesela diyelim ki şu balonu veyahut da şu şekerleri de kullanabiliyorsunuz. Bundan kullandığınız zaman bir tane, daha doğrusu kadına böyle dua ediyormuş gibi yapıyorsunuz. Bunun karşılığında böyle bir şey veriyor size. Bu değişebiliyor. Verdiğiniz eşyaya göre size vereceği eşya değişiyor. Aklınızda olsun, böyle bir küçük bir gizli oyun diyelim. Ungo şekerinden verdi bize. Gayet güzel. Şurada böyle eski anılar var. Onlara bakabiliriz çok kısa.
九郎様。刻限ですね。
Lord Kuro.
エマ殿、分かっています。
Gitmemiz lazım dedi Emma.
源一郎殿がお待ちなのでしょう。天守の
Genshiro bizi bekliyor biliyorum. Ashina'nın tepesindeki odasında bize gitmemiz gerekiyor.
あの時吹いてくれた足の歯笛じゃ。
Kurt. Daha önce kullandığımız o ıslık vardı ya.
音を頼りに。
Seni çağıracağım, merak etme. Gizli gizli mesajlar bize gönderiyor. Şimdi burada halledeceğimiz bir sürü şey var. Önce nereden nasıl gitsek şöyle yapalım. Öncelikle bence şurayı halledelim. Çünkü karakterimizi geliştirmek için güzel bir yer burası. Şuradan bir karşıya gidelim. Burada dinleyebiliriz çok kısa.
ハローヘンに鎧を着せたそうじゃな。
Ona zırhı taktık biliyorsunuz değil mi? İğrenç bir işti onu. O dev adama o şeyi takmak çok zordu.
その甲斐はあったのではないか。
Fakat işe yaradı gibime gözüküyor.
巨体と強力に加え、刃も通さぬのじゃから。
Çok çok güçlü kendisi. Artık bir de üzerine şeyleri o zırhı giydiğine göre yenilmez bir hale geldi. Haklısın diyor. Fakat gözüktüğü gibi çok da kuvvetli bir zırh değil diyor. Hızlıca gelelim. Bunu öldürerek şurada bir anahtar alıyoruz. O anahtar da bizim için önemli. Buradan yukarı çıkacağız. Burada şeye geçelim. Bu eşyalar, bunlar bizi görmeden şöyle bir tane atalım. Özellikle dev bizi görmesin.
Şimdi saklanalım. Köpeklerini aldık adamdan. Üzerindeki işaret geçince bu biraz daha zorlu diğerlerinden. Çünkü sırtındaki o çan var ya, onu kafanıza geçiriyor. O yüzden dikkatli olmakta fayda var. Şimdi bu yerine bir geçsin. Yerine geçtikten sonra biz şöyle bir şey, Allah bizi görüyordu. Şuradan sıçrayıp, pardon, şuradan sıçrayıp şuraya gelelim şöyle. Eğilelim. Böyle arkasından dolaşabilirsek ne ala. O zaman tek vuruşta işini bitirebiliriz. Harika. Yeni bir tane toz gibi bir eşya aldık. Barut. Özel bir barut. Burada ekstra barutlar daha var. Büyük bir tane para kesesi aldık. O harika. Şunu hemen kullanıyoruz. Kaydetmiyorum yalnız. İşimize devam edeceğiz. Ama önemli olan şurada bir tane daha tüccar çıktı ve bu tüccarda ne var biliyor musunuz?
ご 供養死 者怪我
Hemen aşağıya gelin. Bakın prayer bread var. 1400 gerekiyor. Şimdi biz şöyle bir şey yapacağız.
死者
1400, 300 var bizde. Para keselerimiz var mıydı bakalım. 13 tane küçük var. Bir tane büyük var. Öncelikle büyüğü bir patlatalım. 500, yaklaşık 3-4 tane şeyden yaparsak, kullanırsak. Nerede paracıklar? İşte bu zamanlarda bu keseler çok işe yarıyor. 5 tane kullanalım. 1400 de yetmedi. Bir 3-4 tane daha kullanalım bence. Biraz da paramız kalsın. 3 desek tamamdır herhalde. Harika.
ご供養
Prayer bread. Bunu aldık. Şurada gördüğünüz gibi şey var. Maskenin ikinci yüzü var. Fakat bu çok ileride kullanılıyor. Buna kafa yormayın bence şu anda. Burada alabileceğimiz güzel eşyalardan bir bu var. Bir de paralarınızı korumak için 3 tane büyük ve 4 tane de küçük para kesesi var. Bu da aklınızda bulunsun. Şimdi buradan ne yapıyoruz?
死者があるところ、また供養衆あり。いずこへ。
Şöyle buradan Nerede? Bir acquire skill'lere bakalım neler var. Burada enteresan olarak şu ağacı devam ettirmenizde fayda var. Şu ikisi çok çok güzel. Şu harika. Bunlar hep postürümüz ve vuruş kuvvetlerimizle ilgili. Bu Death Blow'la ilgili bir şeydi. Bu da yeni bir tane hareketlerden bir tanesi. Çok kuvvetli fakat zamanlamasını yapmak çok zor bu hareketin. Aklımızda olsun. Şimdi şuradan bir tanesini şunu alalım ve ateşe ihtiyacımız var. Burada iskeletler var veyahut da zombi diyelim. O zombileri iki kere öldürmek zorundasınız. Yani bir kere öldürüyorsunuz, death blow yapıyorsunuz. Sonra bir kez daha öldürmek zorunda kalıyorsunuz. Ya da onları ateşe verip tek öldürüşte öldürebiliyorsunuz. Biz de öyle yapacağız. Aleve vereceğiz onları. Ondan sonra öldüreceğiz. Bir de iğrenç iğrenç şu hamam böceklerinden var. Bunlar böyle baş belası. Aslında basit gibi ama dikkati çok dağıtıyor. İşte geldi. Böyle yakacağız bunu. Yanarken death blow yapmamız lazım. Yanarken. Ateşi geçerse tekrardan büyüyor. Öldürdüğünüz zaman tekte böyle size bir şey veriyor ve böyle yanıyor burası. Şimdi buradan içeri girelim. Şunu alalım. Bir mesaj. Allah şeylerden geldi. İşte bunları hiç sevmiyorum. Kafamıza atlıyorlar. Hemen çıkalım buradan. Çok sıkışırsanız böyle yukarıya kaçmak için böyle bir yerler yapmışlar. Gayet rahat oluyor. Böyle sıkışırsanız kendinizi yukarıya atabilirsiniz. Ondan sonra bir tane şundan kullanayım. Burada bir tane daha bu zombilerden olacaktı. Allah. Aleve verdik onu. Çabuk acele et. Öldürdüğünüzde dediğim gibi böyle işaret çıkıyor. Onu öldürdüğünüz anlamına gelmiş olur. Şuradaki adam var. Onunla şu anda muhatap olmayacağız. Ona geleceğiz daha. <clears throat> Öncelikle aşağıya atlayalım. Burada eşyalar var. Allah. Bunu da aldık. Oh, sen de gel buraya. Sonra <clears throat> şu sağdan bir yol var. Bir de soldan bir yol var. Önce şu arkadaki yola gidelim. Size orada bir şey göstereceğim. Tekrar bir zombi var. Bunu çalıştıralım. Yandı.
Bunu da işini bitirdik. Burada öldürülen Ashina klanından insanların mezarı var diyor. Burada aşağıda güçlü bir tane düşman var. Bu bizim kafası olmayan o mini patronlara benziyor. O yüzden buna daha sonra geleceğiz. Aşağı yanlışlıkla düşerseniz şuradan çıkabiliyorsunuz. Bakın burada bir yer var. Böyle yapıp tekrardan hop çıkabiliyoruz. Buraya geleceğiz daha sonra. Şimdi değil. Şishimen savaşçısı. Gördüğünüz gibi aktif oldu bir anda ama biz de kaçtık. Sonra Allah, gördüm sizi. Var mı başka bir tane burada var. Bunu da halledelim. Bir de burada. Bunu çalıştıralım. Elimizin altında bulunsun. Prayer Bread gördüğünüz gibi çok yakında bir tane daha alıp karakterimizin canını biraz daha kuvvetlendireceğiz. Şimdi burada iki tane bu zombiden olacak. Bir de tabii şunlardan var. Buradaki zombi bizi gördü. Diğerini çok uyandırmadan bu gelsin sadece yavaş yavaş. Bunlar bizi yakalayınca acayip canımızı acıtıyor. O yüzden çok dikkatli olun arkadaşlar. Çünkü canımızı feci götürüyorlar. İyice yaktık bunu. Bakalım şunu arkadan halledebilir miyiz ama şöyle bir durum var. Bunları yakmadan öldüremiyorsunuz. Yani öldürüyorsunuz da iki kere öldürmek zorunda kalıyorsunuz. Ve tekrar bu demin geldiğimiz yere geldik. Demin aşağıya atlamıştık. Şurada adamı görüyorsunuz zaten. Şimdi bu adama dikkatli olun. Bunu burada mesela bir düşman çıkınca dövüşürken buna hasar verebiliyorsunuz ve o zaman da görevini kaybetme riskiniz var veyahut resetlemeniz gerekiyor. Şimdi bu bir NPC. Bununla bir konuşalım. Ne yapıyorsun diyor. Sen bir shinobi misin diyor. Ben gizli bir görevdeyim diyor. Bana yardım eder misin diyor. Bir iyilik isteyeceğim senden diyor. Onun karşılığında sana ödüller, güzel şeyler vereceğim diyor. Şimdi Bu adam için biz bazı insanları buraya gönderebiliyoruz. Başka NPC'lere tavsiye ediyoruz. Gel buradaki bu arkadaşı gör diye. Fakat şöyle bir durum var. Birisini buraya gönderince de o NPC'nin görevini devam ettiremiyorsunuz.
お渡しして余計な
Ben burada şöyle yapacağım. Zaten 3 kişi gönderebiliyoruz buraya.
知らぬがよい。
Onların arasından bana göre en iyi ödülü verenleri bir tamamlayıp görevlerini ondan sonra bu arkadaşa gönderip bu arkadaşın ödülünü alacağız. Bu ödülü almanın da şöyle bir şey var. Bu arkadaş, hatırlıyorsanız oyunun en başındaki bir tane hırsız vardı. Daha sonra tüccar olan. Onların eşyalarını upgrade etmemize de yarıyor. O yüzden önemli. Sakın vurmayın buna. Başınız belaya girer. Şimdi burayı da yaptığımıza göre artık geriye gidebiliriz. Ve ikinci prayer bread'imizi alabiliriz. Ondan sonra karakterimizi güçlendirebiliriz. Ondan sonra da bölümümüzü bitirebiliriz bence. Bayağı iyi geldik. Kalenin iyice içlerine gireceğiz. Zorlu bölgeler bizi bekliyor. O yüzden hazırlansak iyi olur. Şimdi buradan karşıya geçtik. Aynen kaleye tekrar gideceğiz. Bu kadının olduğu yere geldik. Buradan sıçrıyorum. İçeri giriyorum. Şimdi bir bakacağım. Bunu daha güçlendirmedik değil mi? Şöyle bir şey yapalım. Sol taraftaki işlerimiz bitti. Oraya şu anda gitmiyoruz. Zaten kısa yolları da açtık. Burada şöyle bir şey yapacağım. Bir merkeze gideceğiz. Çünkü şeyi öldürdükten sonra bize kitabı verdi. Asıl patronu, ilk ana patronu öldürdükten sonra yine böyle shinobi aletleriyle ilgili olarak bir kitap aldık ve artık protez kolumuza taktığımız eşyaları gördüğünüz gibi upgrade edebiliyoruz.
お前さん。
Kuvvetlendirebiliyoruz. Fakat bu sistemde bir garip çalışıyor. Onu da söyleyeyim size. Allah, bir tane şeyimiz eksik. Alamıyor muyuz bundan? Aa, şeye ihtiyacımız varmış. Hay Allah. Peki.
では
Şöyle yapalım. Buna geliriz o zaman.
また久しくらいなら貸してやろう。
Buradan bir gidelim. O upgrade'i gösterecektim ama demek ki şeyimiz yokmuş. Tekrar travel diyelim. Burası değil, şuraya.
Şimdi burada yine bu generallerden vardı. O generallerden bir tanesini öldürüp şeyi almaya çalışacağız. O yüzden bizi fark etmeden şuraya kilitlenebiliyorsak
皆の衆、分かっておるな。来るべきは芦名存亡の戦。
şey bizi görmesin. Böyle saklanalım buraya. Etrafındakileri önce öldüreceğiz. Sonra adama girişeceğiz. Evet, hepsi gitti. Dikkati bize sakın dönmesin, dönmesin. Sen devam etsene ya patron. 4 tane adam yanındayken dövüşmek çok zor oluyor onunla. Tekrar buna kilitleniyoruz. Tamam, bu da öldü. Buna kilitlenelim. Kaç tane şeyim kaldı? 9. Bu da gitti. Şimdi bir dikkatini çekeceğim bana. Bak bir bana doğru çekmem lazım onu. Oha, görmedi bizi. Bundan kaçmamız gerekiyor çünkü çok sert vuruyor. Acayip sert vuruyor bu. Oh, gördüğünüz gibi feci indirdi. Oha. Ne oluyoruz ya? Ya bir git. Buna böyle biraz agresif kalmakta fayda var. Postürüm gitti yalnız benim. Oha. Ne yaptın sen ya?
Hadi bitirdik işini. Yeter. Evet, şimdi bunu da aldığımıza göre Prayer Bread'imiz de oldu. Burada bunu hep unutuyorum. O yüzden açalım hemen bunu. Çok nadir bulunanlar eşyalardan bir tanesini aldık. Buradan bu kapı açılmıyor. Farklı bir yerden açacağız. Şu bölgelere doğru ufak ufak giriş yapacağız. Allah, niye duvara yaslandım ki? Eşyayı alacaktım. Aşağısı adam dolu gördüğünüz gibi. Allah, birisinin dikkatini çektik. Hemen kaçıyorum. Buraya geliyorum. Rest diyorum. Ve buradan Enhance Physical Attributes 4 tane olduğu için şimdi şeyime bakın. Can barıma bakın. Hemen bu acayip arttı. Daha da kuvvetlenmiş olduk. Şeyi sıfırlamış olduk. 4 tane de yetenek puanım var. Bir sonraki bölüm yetenek puanları iyice kullanmaya başlarız. Ve karakterimizi daha da geliştiririz. Bence süper bölüm oldu. Bir sonraki bölüm artık Ashina Kalesi'nin, şu kalenin içine doğru gireceğiz. Ve görevimizi iyice iyice devam ettireceğiz. Arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Lütfen kanala üye olmayı unutmayın. Bir like atın ve yorumlara da güzel şeyler yazarsanız harika olur. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki bölüm görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.